Evet, bugün hep Onur Onur diye e, gidiyorum.
Değil mi?
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Operatör Doktor Onur Kulaksızoğlu, bel omurilik, omurilik ve sinir cerrahi uzmanı, bel ve boyun cerrahisinin merak edilen e, sorularını, <laughs> cerrahinin
Özellikle cerrahinin. Çünkü en son sizinle e, burada programa konuk olduğumda e, yani sosyal olaylardan işte nasıl bel fıtığı oluyoruz, ne yapıyoruz da boyun fıtığı oluyoruz diye bahsettik. Fakat gelelim ki ben cerrahım. Cerrahiye bahsetmeye geldi, süremiz e, tükendi.
doldu.
O yüzden bugün biraz cerrahiden anlatmak istiyorum. Çünkü insanların e, benden önceki konuşmacı arkadaşım da gerçekten çok güzel sorular hazırlamışsınız. İzleyiciler çok güzel katılımlar yaptılar. Yani sorular dehşet güzel. Niye biliyor musunuz? İnsanların soruları var ve o sorularının bir türlü cevabını bulamıyorlar. Yani sorsunlar.
Sorsunlar o zaman izleyicilerimiz. <laughs>
Ben inanır mısınız her akşam eve gittiğimde elli altmış tane mail yazıyorum. Bir o kadar da kargo geliyor benim ofisime ve o kargolar e, tabii ki bunları özveriyle yaptığımız bir çalışma. Tüm ekip olarak o kargoları tek tek değerlendirip her kişiyi bizzat e, arayıp bilgilendiriyoruz. Niye yapıyorum? Çünkü ben çok küçüktüm. E, annem e, bir rahatsızlığı vardı. Bir tiroidle ilgili ufak bir biyopsi alınacak. Yani şu anda ben biyopsi dediğinizde o kadar basit bir şey ama şimdi anlattınız mı?
Ben dün bunu anlattım. Bu kadar zor bir şey değilmiş. O kadar gözümde büyüdü ki.
Değil. Ama yani ben çocuğum, anneciğim, erkek çocuk annesine biliyorsunuz ne kadar düşkün olur. Biz annemi sanki mezara uğurlamış kadar ağlıyorduk. Doktorlardan bir tanesi bir açıklama yapmadı. Ben o dönemi yaşayıp da ben doktor olduğum zaman insanları karşıma alacağım, her şeyi nokta nokta anlatacağım sözünü vermiştim. O sözü verdiğimde on yaşındaydım, biliyor musunuz?
Evet.
on yaşındaydım.
Evet.
Yani insanların cerrahi konusunda biraz bilgilendirmesi lazım.
Evet, ben de böyle tercih ederim. Yani doktor bana bütün detayları anlatsın en ince ayrıntısına kadar isterim.
Evet. Yok yok sen bilirsin ama ne olursun hocam sen en iyisini bilirsin.
Evet.
Yok. Ben olurum bugün Danimarka'daki Jack olur veya Amerika'daki bilmem ne olur ama siz yapılan olan ameliyatı, yapılacak olan tekniği bilmek zorundasınız ve bu bildiğiniz zaman inanın bilen bir kişi doktora gittiğinde sorduğunda şunu soracak.
Evet.
Ya hocam bana ne yapacaksınız? Ne ameliyatı yapacaksınız? Hangi tekniği uygulayacaksınız?
Değil mi?
Hangi malzemeyi kullanacaksınız? En doğal hakkı.
E, çünkü bizim kulaktan do- dolma bildiğimiz şeyler de son derece değişti.
Öğrenmesi de. Hayır.
Hocam teknolojilerden, ameliyatlardan hemen girelim, bahsedelim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bel mi, boyun mu, hangisini tercih edersiniz?
Şimdi ben önce ikisinde de uygulamaya başlamadığımız ama beyinde uygulayıp müthiş sonuçlar aldığımız mikroskop altında ameliyattan bahsedeceğim. Bu ne demek? Mikro cerrahinin aslında öncüsü. Tüm dünyada bir minimal invazif surgery dediğimiz küçük açılımla maksimum fayda sağladığımız bir ameliyat şekli gelişmeye başladı. Bunu hatta şöyle söyleyeyim, kadın doğumcular kamerayla girip bakmayla bir ameliyat yapmaya başlayınca sonra dediler ki genel cerrahlar, aa biz de safra kesesini böyle alırız. Sonra dediler ki ya içeride biz şunun dikişi yaparız. Sonra bizler mikroskop altında, onlar kamerayla, sonra biz mikroskop altında bu ameliyatlara başlayınca Boyun fıtıklarında, bel fıtıklarında neden bunu uygulamıyoruz dedik. Şimdi o kadar önemli ki yani bir şeyi detaylı göreceksiniz ve zarar vermeden ulaşacaksınız ve hiçbir yere zarar vermeden zararlı dokuyu alıp çıkartacaksınız. Ve hasta da müthiş bir faydayla sağlığına kavuşacak. Bakın sağlığına kavuşmak şöyle. Eskiden ya biz bir açık ameliyat yaptığımızda arka destek dokuları alıp atıyorduk. Yani bildiğiniz alıp atıyorduk ki normal dokuya ulaşalım diye. Normal dokuyu görüp altındaki fıtığı temizlediğimiz zaman hastanın fıtığı ortadan kalkıyordu ama şakülü kayıyordu. <laughs> Yani dengesi bozuluyordu. Hasta doğru dürüst sporunu yapamıyordu, malulen emekli oluyordu. Açık ameliyat olan çevrenizde insanlar varsa eski sistem ameliyat diyorum. Gerçekten normale dönmesinde yüzde kırk falan bir hasar görüyorduk veya yüzde elli normale dönemiyordu insanlar. O zaman da insanların korkuları başladı. Ameliyat korkuları başladı. Ee, eyvah bel fıtığı olursam yarım insan olurum, evime ekmek götüremem demeye başladı. Şimdi mikro cerrahi gelince o yüzden kalkıp benim bütün meslektaşlarım ki tüm Türkiye'de çok değerli mikro cerrahi yapan arkadaşlarım var, meslektaşlarım var. Onlarla beraber mecralara çıkıyoruz, anlatıyoruz, sempozyumlarda anlatıyoruz. Bazen inanır mısınız ikili e, ilişkilerle sosyal o e, derneklere gidip oralarda bile anlatıyoruz. Mikro cerrahiyi anlatıyoruz.
Çok önemli. Çok önemli hocam.
Çok önemli.
Çok önemli. Her şey çok değişti.
Evet.
Şimdi bugün ne gelir, gelecek olursak e, boyunu söyleyelim, sonra beli, beli söyleyelim. E, bu ameliyatlarda e, uygulanan bu mikro cerrahi ya da e, farklı bir cerrahi yöntemi varsa onları anlatalım.
Tabii ki. Şimdi
Hakikaten çok gelişmeler var.
İyiyi çok çabuk kapıyoruz. Türk cerrahların en güzel özelliklerindendir. İyiyi çok iyi. Nerede? Amerika'da mı? Nerede? İngiltere'de mi? Almanya'da nerede varsa hemen oraya atlayıp gidip oradaki eğitimi alıyoruz. Ben Amerika'da New York Üniversitesi'nde eğitim gördüm. New York Üniversitesi'ndeki eğitim gördüğümde boyun fıtıklarıyla alakalı şöyleydi. Biz buradan boydan boya açıp buradaki soluk borusunu, yemek borusunu bir kenara alıyorduk. Atar damar, toplar damarı da diğer tarafa alıyorduk. Guatr denilen tiroid organını alabiliyorsak bir kenara alıyorduk. Bu arada şakır şakır da kanıyordu hasta. Oradan da fıtığı bulmaya çalışıyorduk. Fıtığı bulduğumuzda tamam alırken de buradan aşağı giden sinirler zedelenmesin diye çok çaba sarf ediyorduk. dört beş saatlik bir ameliyat. Ameliyattan sonra hasta böyle üç ay boyunlukla yaşıyordu.
Şimdi
Şimdi nasıl biliyor musunuz? Bunların hepsini unutun. bir santim, bir nokta iki santimden açıp kesmeden parmak diseksiyonla mikroskobu yerleştiriyoruz. Ben orayı kırk kat büyük görüyorum. O kadar detaylı bir temizlik yapıyorum ki kırk kat detaylı temizlikte, kırk kat büyüterek detaylı temizlikte yani bir saç telini baş parmağımda görüyorum. O kadar büyük e, gördüğüm için de onu alıp parçalama olasılığım yok. Artı detaylı temizlik önemlidir. Şimdi elinizi uzatır mısınız?
Dokundum, hissettiniz mi?
Hayır.
Ben bunu beyinde veya boyunda, omurilikte dokunduğumda felç olursunuz.
Bu kadar dokundu yani.
Bu kadar dokunmayla.
Bir tüy gibi dokundu.
Tüydü.
Hocam size teşekkür ediyorum ayrıca.
Estağfurullah.
Ee, bunu yani bizleri e, aydınlattığınız, bu aradaki farkı bu şekilde açık e, yüreklilik ve güzellikle anlattığınız için e, çok önemli.
Evet. Estağfurullah.
Bir şeyi bilmek, yani o hastalıktan kurtulmak için de iyi bir şey yani, çünkü çok sancılı, acılı, ağrılı durumlar e, oluyor.
Ben çok insan biliyorum.
E, çok güzel anlattınız. Yani ben şahsen e, bilmiyorum seyircilerimiz ne düşünecek.
Estağfurullah. Sağ olun.
Çok güzel açıklayıcı oldu. Peki bunu yaptıktan sonra, gitmeyin.
Gideyim artık. <laughs>
Bunu yaptıktan çok soracağım size. E, bunu yaptıktan sonra e, diyordunuz ki üç ay böyle boyunlukla geziyordu.
Evet.
Bu ameliyatı yaptıktan sonra hasta ne oluyor?
Şimdi bu ameliyatı hasta e, inanır mısınız?
Kaç gün sonra ne oluyor?
Hastanın sorduğu sorular şu. Bu yara izi kalacak mı? Bir santim gözü, gözükecek mi? E, ben ne zaman spor yapabileceğim? Bisiklete binebilir miyim? Arabamı kullanarak gidebilir miyim? Sorular şu anda bu. Eskiden üç ay neredeyse katı gıdayla bile beslenmeyin, yutkunurken boynunuz oynar dediğimiz hasta grubu gitti. Bir hafta sonra tamamen normal hayata dönen bir hasta grubu geldi. Bunun da ama bu kadar başarılı olmasının tek bir nedeni var. Biz dokuya saygılı bir ameliyat yapmaya başladık. Nasıl? Mikroskop altında. Çünkü orayı çok güzel bir ışık altında, soğuk ışık altında kırk kat neredeyse büyüterek görüyoruz. Detaylı mikroskop altında mikro cerrahi aletlerle de temizlik yapabiliyoruz. Şimdi dokuya saygılı davranmak nedir? Mesela siz sağa sola çarparak yürüdünüz. Eliniz kolunuz morardı. Akşamında et eziği ağrısı çekersiniz.
Evet.
Böyle dövülmüş gibi ağrı çekersiniz.
Evet.
Ama dümdüz yürüdüğünüzde istediğiniz sporu yapın, istediğiniz şekilde takla atın, hiçbir şeyiniz olmaz. Mışıl mışıl uyursunuz. Burada da biz o omuriliğin kenarına, ki ben burada bir maket getirdim, makette göstereyim diye.
Buyurun.
Omuriliğin buradaki iki kemik arasındaki patlamış olan kıkırdağına ulaşırken hiçbir şekilde hiçbir yere dokunmadan direkt nokta atış buraya geldiğimizde ve burayı büyüterek detaylı temizlik yaptığımızda diğer dokular hasar görmez. Yani burada bir kanla ilgili sıkıntımız da yok. Ben bu lafı hiç sevmem. Kansız ameliyat diye bir şey yoktur. Siz iğne bile olursanız bir damla kan akar. Kansız ameliyat diye bir şey yok. Tabii. Ama bazı ameliyatlar ki burada şah damarının, toplar damarının olduğu, e, gerçekten çok ciddi kanlanması müthiş olan bir guatr organının olduğu yerde siz neredeyse bir tüp kanla, e, kan kaybı bile görmeden bu ameliyatı yapıyorsanız, evet, bunun tabiri aslında en az e, travmatik bir ameliyat şeklidir. Bunun bedelini de hastanın hemen, bedel diyorum, e, güzel bir bedel, hemen hastanın ertesi gün normal hayata dönmesiyle zaten anlıyorsunuz.
Yutkunmada zorluk, eskiden ses çatallaşması, e, efendim e, ses kısıklığı, neler neler yaşardık o açık ameliyatta.
Büyüklerimizden, çevremizden e, bunları duyduk. Şimdi bambaşka bir e, şeye geçti.
Ya üzülerek. Üzülerek bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun.
Büyüklerimizden değil daha hala duyuyoruz. Açık ameliyat yapılan halen daha bazı yerler var. Nedenini şöyle anlatayım. Benim oradaki meslektaşımın, meslektaşımın yetersizliği değil, e, ekipman yetersizliği olabiliyor.
Hasta da mı talepkar oluyor?
Mikroskopun bozuk veya e, olmayışı, mikroskopik aletlerin olmayışı ya da mikrocerrahi eğitimi gerçekten zor bir eğitimdir. Yani aylarca, yıllarca sürer. Bir hani basit bir kemik ameliyatı değil. Yani biz e, bir ortopedistler gibi aslında kemik ameliyatı yaptığımızda, görerek yaptığımızda daha mutlu oluyoruz. Açık ameliyat daha güzel ama sonuçları kötü. Açık ameliyatta görüyorsunuz, bakıyorsunuz, vidalar takıyorsunuz. Ben o kadar çok skolyoz ameliyatı yapıyorum ama skolyoz ameliyatında bile omurilikte sıkışık bir siniri varsa, ki ameliyat olma nedeni bence en büyük nedeni odur. Önce siniri temizlemek, önce sinirin üstündeki basıları temizlemek için mikro cerrahi ile güzelce omuriliği tertemiz yapıyorum. Ondan sonra vidalarını takıp hastanın skolyoz dediğimiz omurga eğriliğini düzeltiyorum. Yani arasındaki fark şu: biz hastaya sinir sistemi gözüyle bakıyoruz. Kemik gözüyle, doku gözüyle veya film radyografi gözüyle bakmıyoruz. Çünkü hayatta bizi ayakta tutan, yürüten, spor yaptıran duygularımız, sinirlerimiz, onlara çok hassas davranmamız lazım.
Doğru. Doğru. Peki bel fıtığında hocam e, neler var? Biraz da onlardan.
Bel fıtığında bir güzelliğimiz var. Son yıllarda sizinle de çok programlarda paylaşmıştım.
Evet.
Ee, şimdi hep e, söylüyorum ya, ben iki ayrı dünya yaşamış gibi oldum. Ee, New York Üniversitesi'nde çok değerli bir, benim bir hocam vardı, Paul Cooper, kulakları çınlasın. Şimdi onun yanındayken hastaya anlatıyor. Diyor ki hastaya, Derya Hanım sizin belinizde fıtık var. Evet, e, veya boynunuzda fıtık var. Ameliyat olmanız gerekiyor. E, sekreterimden şu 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 tetkikleri yaptırmasını isteyin. Bir de bir kayıt cihazını anlatıyor bunu. E, bu kayıt cihazındaki anlattıklarımı verin. Sizin ameliyat gününüzde sizi görmek isterim diyor. Kaseti koyuyor. O da kasetle alıp sekretere gidiyor. Bu kadar. Hani bir yazı bilmem ne hiçbir şey yok. Sonra ameliyat gününde bir bakıyorum. Evet, Derya Hanım gelmiş ameliyat gününde üç gün sonra veya beş gün sonra, on beş gün sonra fark etmez. Derya Hanım'ı orada ameliyat ediyoruz. Bu kadar basit aslına bakarsanız. Ben buraya geldiğimde şimdi hastaya diyorum ki Derya Hanım ameliyat olmanız lazım. Bir daha Derya Hanım'ı görmüyorum. Telefonlarını bile açmıyor. İnsanların bir korkusu var. Ameliyat korkusu var. Yani bu ameliyat korkusunun neden olduğunu anlamak için inanın altı ay belki bir sene uğraştım. Hastaları tek tek çağırdım. Dedim ki ne oldu? Yani ben size yanlış bir şey mi anlattım? Fıtığınızı gösterdim, omurilik tehditinizi gösterdim ve bunu ameliyat olmazsanız felç olursunuz. Ayağınız düşük ayak olur, idrar kaçırırsınız. Bu ameliyat şart ve mikro cerrahi. Bir dakika hocam, biz ameliyattan korktuk ama mikro cerrahi ne? Evet, mikro cerrahi anlatamamışım. Detaylı temizliğin mikroskop altında nasıl yapıldığını anlatmak lazım. Birinci eksiğimi buldum.
on beş on yedi yıl öncesinden bahsediyorum. İkinci eksiğim narkoz korkusu. Şimdi en büyük güzellik aslında narkoz vermeden de bu ameliyatları yapabiliyor olmamız. Ben bunun üzerinde biraz çalıştım.
Nasıl yani?
Ee, epiduralle.
Ha, epidural.
Yani kadınlar çok iyi bilirler.
Evet.
Bizi izleyen hanımefendiler <laughs> epiduralin prenses doğum diyorlar.
Evet. <laughs>
Yani gayet güzel prensesler gibi doğum yapıyorsunuz. Evet doğru. Prensesler gibi doğum yapıyorsunuz. Peki o doğum yapan hanımefendi bu güzelliği yaşadı. Benim bel fıtığı olan hastam niye yaşamasın? Diyerek başladık olaya. Ve önce hiç anestezi...
Ki artık çok iyi uygulanıyor epidural.
Tabii ben beş binin üzerinde serim var. Ee, ve hastaya tamamen soruyorum. İstiyor musunuz? Ay yok ben ameliyathanenin soğuk yüzünü görmem diyenlere tamam. Onlar zaten güveni bol, gayet iyi bir şekilde gelip yatıp ameliyat oluyorlar. İkincisi, şimdi epiduralin en büyük özelliği şu. Sizi ameliyat eden doktor Onur Kulaksızoğlu mu? Siz ona güvendiniz. Atladınız, Niğde'den geldiniz, Danimarka'dan geldiniz veya Azerbaycan'dan geldiniz. Çok güzel. Ama gözümü kapattım, narkoz verdiler, acaba beni o mu ameliyat etti? Korkusu var. İstanbul'un böyle bir maalesef e, karada lekesi var. Bunun için de epidural onlara muhteşem bir şey sağlıyor. Niye?
Kamera kaydı <laughs> isteyelim.
Kamera kaydı, inanır mısınız?
Ameliyat ka- kamera kaydı.
Onu da veriyorum ben. Yani ben yaptığım ameliyatı C D veriyorum. Hastayla da konuşarak ameliyatını yapıyorum. Böylece hasta güvendiği insana ameliyatı olmuş. Doğru yerde, doğru adreste mikro cerrahi olmuş. Gerçek bir mikro cerrahi olmuş. Ve bir de ayaklarını oynata oynata ameliyat olmuş. Yani o felç korkusu vardı ya, o da ortadan kalkmış oluyor. Şimdi işte bu da güzelliği aslında.
Evet. O hocam aslında çok güzel şeylerden bahsettiniz. Önemli şeylerden bahsettiniz. Ee, ben hastanın e, bilgilendirilmesine çok inanan e, bir kişiyim, bir insanım. Ee, evet, e, bunlar da e, bazen duymadığımız, yeterince bilgilenmediğimiz konuları çok açık yüreklilikle anlattınız.
Kesinlikle ama öyle.
Bu konuda çok e, teşekkür ederim ama yine süremiz doldu. Son bir cümle alayım, buyurun.
Ee, ben her zaman söylediğim bir şey var. Ameliyattan korkmayın. Geç kalmaktan korkun. Ama doğru yerde, doğru adreste, doğru ameliyat tekniği her zaman sağlığınıza e, bir katkı sağlar. Ama diğeri, efendim umut tacirlerinin eline düşerseniz, belinizi çektirirseniz, alabalık bağlatırsanız veya ona benzer e, işlemler yaparsanız gerçekten sıkıntı.
Evet, evet, evet. Bunu, bunlardan e, kaçmak lazım, doğru söylüyorsunuz ama her hastayı da e, ameliyat etmiyorlar elbette yani o, o.
Hayır. Bugün ameliyat konuştuk sadece.
Bugün ameliyat konuştuk, gerçekten önemli de paylaşımlar oldu.
<laughs>
E, hocam çok teşekkür ediyorum, sağ olun geldiğiniz, anlattığınız için.
Ben teşekkür ederim.
E, o zaman ben e, o tarafa doğru gideceğim.